Evet arkadaşlar, bugün Nerf oynuyoruz. Nerf oyunu bulduk Roblox'ta. Biz de yeni girdik. Daha 5 dakika oldu gireli. Video çekeyim dedim. Yandan gelmiş. Beni vurdu. İlk oyunda pompalıyla normal düz sıkan silahla başlıyorsunuz. İkisi de güzel diyebilirim. Ama buna tutturmak biraz zor. Pompalı uzağa pek gitmiyor. Ama yakından tek atıyor pompalı. Bu da 2 atıyormuş. Veya onun canı azdı, bilemiyorum şimdi. Evet oyun... Aha, biri daha geldi. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Evet, oyunda böyle yeşil yerler var. Yukarı fırlatıyor. Ama şunu baştan söyleyeyim. Bu oyun oynamanız için gerçekten tabletinizin, telefonunuzun güçlü olması gerekiyor. Oyun biraz sistem gereksinimlerini iyi istiyor. Bu arada vuruldum. Evet, deneyelim bakalım. Şöyle bir oyunu biraz oynayalım. Şu anlık keyifli. Yayından arkadaşlarla oynuyoruz. Evet, bölüm bitti. Kazandık. Level atlar mıyım? Atlayacak gibi. Yok, atlamadı. 2 levelde kaldık. 690 altın geldi. İyi akşamlar Furkan. Şunu oynayacağım ya ben. Evet, yeni bir bölüme başladık. Aa, çok güzel. Gemi var burada bir tane. Arkamdan silah sıktı biri. Evet, bu map çok güzelmiş. Martı sesleri geliyor. Orada biri mi var? Dediğim gibi bu oyunu bilenler lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Beraber oynayalım. Biz ilk defa girdik Nerf oyununa. Oy! Onu da öldürdüm. Mermim niye az kaldı bu kadar? Şurada biri var. Öl artık. Öldürdüm. Çok güzel vurdum Atay'ı. Arkada birileri var. Bana mı deniyor? Aynen.
Ata seni vuracağım kanki. Tek attım Ata'ya. Ona da vurdum. Çok iyi oynuyorum. Hadi be. Onu da vursaydım. Çok güzel olacaktı. Discord'da kayıt görevlilerimiz var. Discord'a gelenler lütfen kayıt kısmına isim yaş belirtsinler. İsim yaş yazmayanları kaydetmiyoruz. Şu anda DC yetkililerimiz online. Oo, çok güzel. Zıplatıyormuş oralar. Bomba atsaydım keşke ya. Nerede o zıplatan yerler? Bir dakika. Vurdu beni. Pompalılık bölüm değil aslında bu da. Pompalı oynayacağım biraz daha. Tek atıyor yakından. Oyun çok güzel arkadaşlar. Grafikleri falan çok tatlı ya. Kendimi şu an gerçekten Lego'da gibi hissediyorum. Lego oynuyormuş gibi. El bombası attım. Ölmedi el bombasına. Ha geliyor geliyor, bak buradan biri geliyor. Tek atacağım şimdi. Hadi be. Şu silahı geliştirelim mi arkadaşlar? Upgrade. Param yeter mi? Ha, param şey yetmiyor. Bir şey istiyor. Uçalım şöyle. Tamam. Uçacak yer var mı? Bu arada bu cannon'lar launch, yani seni fırlatıyor. Burada birileri var. Şu kankimi tekleyeyim. <laughs> Hep arkadan gelip öldürdüm onu da. Sen de öl kanki. Havada öldürdüm. Nerede başka kankilerim? Evet, burada bir kankim var. <laughs> Benden nasıl kaçıyor bakın. Bak kaçıyor kaçıyor şu an. Nerede? Abi pustu ya oraya. En iyisisin oyunun demiş. İyi olmaya çalışıyoruz. Oyunda. Biri var orada. Aa, Zekumra yeni silah almış. Oyunun ismi Nerf.
Evet, güzel bir oyun oldu. Şu anlık şöyle taba basayım. 10 kişiyi vurmuşum. Daha da vururum gibime geliyor. Şu bir. Tek attım ona. Oo, nereden vurdu beni? Silah mı değiştireyim biraz? Tamam. Ben geliyorum. Raerdas geliyor. Şimdi hepsini vuracağım. Şu bir, tamam mı? Mert'i de vuracağım. Mert'i de vurdum. Çok iyi oynuyorum şu anda arkadaşlar. Evet, orada biri var. Biri zıpladı buraya. Bak, arkalayacak. Arkacı seni. Seni gidi arkacı seni. Arkacılara taviz vermem. Şu yukarı çıksam nasıl olur arkadaşlar? Çıkılmıyor mu? Aa. Aa, niye? Fazla çıkılmıyormuş. <laughs> Nasıl vurdum? Derkeni. Wolf oyununu ismini söylerseniz oynarım. Evet, burada birkaç kişi var gibi. Ses var çünkü. Evet, biri orada. Sen neredesin? Gel buraya. Gel bakalım. Aha, gördüm. Sen bir öl. Oo, paşa vurdu beni ya. Abi çok iyi oynuyorsun demiş Mehmet. İyi oynamaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Aa, bölüm bitti ya. Bu bölüm çok güzeldi ve yenildik. Bayağı bir adam öldürdüm ama ben ya. Baksanıza 16 adam öldürmüşüm arkadaşlar. Chest geldi. Kutu geldi. Bu kutuyu açmamız lazım. Evet, oyunda kutular da var sanırım. Birinci oldum bu arada. En iyi skor bende. Evet, bir kutu geldi. Bir dakika. O kutuyu nasıl açacağız acaba? Inventory. Evet, burada. Abi.
Abi anahtar alman lazım.
Açtım zaten ben ki. Evet, açtım şu anda. Skin geldi. Pek bir şey gelmedi. Güzel bir şey gelmedi. Bundan ne gelecek? Hadi bakalım. Parayla şey geldi. Güzel bit geldi. Bitcoin'lerle de silahları geliştireceğiz. Deploy dedim. Bu bölüm nasıl bir bölüm? Arkadaşlar. Akın, kaydeder misin DC'de arkadaşı Mert'i?
Bir el bombası oraya. El bombası da attım ama. El bombasının oyunda pek bir işlemi yok arkadaşlar. Atmayın yani, gerek yok. Ben biraz daha deneyeceğim bakalım. Olmazsa kullanmam. Bu arada uzay gemisindeyiz şu anda. Bakın uzaylılar sarmış. Ya arkalamazsın ama ya. Durun, taktik bulacağız arkadaşlar. Taktik benim işim biliyorsunuz. Raerdas affetmez. Yakalarsa öper. Nerede bunlar? Nasıl? Yakaladım, öptüm. Şimdi sen de öl. Oradan biri gelecek gibi. Ah be. Abi el bombası işlemiyor ya. Tek atması lazım el bombasının. Güzel. Geliştirmişler kendilerini. Hadi bakalım, ben de geliştireceğim şimdi. Bura çok açık ya. Arkalandım yine. Şu silahı değiştireyim. Bir dakika. Tamam, bununla tek atacağım şimdi onlara. İzleyin. Base'lerinden çıkartmayacağım onları kankalar. Öl be kardeşim. Ölmüyor bu ya. Şihindo gireriz. Canım çok az. Tek attım.
Şuradan gelecekler. Buna da tek attım. Buradan gelecekler. Base'lerine mi pussam bunların? O paşa vurur abi, gösterme. Hadi be, yandan geldi vurdu. Evet, bu bölüm bitene kadar oynayalım bakalım. 5 dakika daha bu oyunu oynayalım. El bombasıyla aldım. Hadi be. El bombasıyla da ilk killimizi aldık arkadaşlar. Arkalandık yine. Evet, 4 dakika daha oynayalım. Yeni oyunumuza geçelim. Ona da tek attım. El bombası geldi kafama. El bombasıyla aldım onu. Hile bu ya. Özel yetenekleri var. Tamam, onu da vurduk. Bana el bombasını kim attı abi? 29 canım var, tek yerim valla. Arkadaşlar bu da böyle bir oyundu. Çok güzel bence Nerf oyunu. Açıklama kısmına bu oyunun linkini atacağım. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.